Kardeşlerim, şeytan ve türevlerinin hayran olduğu Müslüman genç tipi, biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Şeytan ve türevleri ibadet bilinci olmayan gençleri çok sever. Çünkü ibadete önem vermeyen gençler dini zamanla bir ideolojiye dönüştürürler. Dinlerini bir ideoloji gibi savunurlar. Ama savunduklarını asla hayatlarında yaşamazlar. Söyledikleriyle yaptıkları her zaman birbirinden farklı olur. Eylemleri ve söylemleri birbiriyle örtüşmeyenler de şeytan ve türevlerine karşı aziz kardeşlerim asla başarılı olamazlar. Şeytan ve türevleri, yani şeytanın hizmetçileri, hizmetkarları tembel gençlere bayılır. Çünkü tembel genç işlediği günaha tevbeyi bile geciktirir. Sürekli aynı günahları ve hataları tekrar ederek kendi kendini yiyip bitirir kıymetli kardeşlerim. Hep Kudüs'e gitmeyi hayal eder ama iki adımlık mescide bile gidemez. Sürekli sızlanır, eleştirir, tespit yapar ama asla iş yapmaz. Okumaz, yazmaz, üretmez, İslam'ı konuşur ama yaşamaz. Tembellerin de hiçbir zaman şeytana ve şeytanın türevlerine, onların planlarına karşı mücadele edecek takatleri olmaz kıymetli kardeşlerim. Şeytan ve türevleri çok uyuyan, çok yiyen, çok konuşan, nefsinin peşinde köle olmuş, iradesine söz geçiremeyen gençlere bayılır. Çünkü nefse kölelik bir anlamda da şeytana köleliktir. Nefsine köle olan gençler genelde lüks ve konfora düşkün olurlar. Rahatlarından ve yaşam kalitelerinden taviz vermedikleri için zorlu ve çetin mücadelelerin içine girmezler. Hayatları hep bir şeyleri kaybetme korkusuyla akıp gider kıymetli kardeşlerim. Kimi zaman diplomalarını, kimi zaman rızıklarını, kimi zaman makamlarını ve itibarlarını kaybetme korkusuyla koca bir hayatı yiyip bitirirler. İradelerine söz geçiremezler, uykularına söz geçiremezler, gözlerine söz geçiremezler. Nefis böylelerinin boynuna kölelik zincirini takar ve istediği yere sürükler aziz kardeşlerim. Şeytan ve türevleri anne babasına hürmet etmeyen gençleri de çok sever. Evet, anne baba duası almayan gençlerin ne siyasette, ne ticarette, ne de şeytan ve türevlerine karşı cihatta başarılı olması beklenemez. Çünkü İslam ana babası kafir dahi olsa dine aykırı olmayan hususlarda onlara hürmeti emreder.
Anne babaya hürmetin olmadığı yerde Allah'ın rızası da yardımı da yok demektir. Allah'ın yardımının olmadığı yerde şeytana karşı hiçbir başarı elde edilemez aziz kardeşlerim. Şeytan ve türevleri ahlaksız ve ciddiyetsiz gençlere hayrandır. Ağzı küfürlü, edepsiz şakalar, terbiyesiz, edepsiz şakalar yapan, oturmasını kalkmasını bilmeyen, Müslümanlık vakarından ve ciddiyetinden uzak, cıvık ve hayasız gençler şeytan ve türevleri için bir numaralı gençlerdir. Çünkü ahlaksız gençler geçimsiz olur. Geçimsizler de uzun süreli dostluklar ve kardeşlikler kuramazlar. Kısa süreli arkadaşlıklarla idare ederler. Kardeşliğin olmadığı yerde de şeytan ve türevlerine karşı mücadeleden bahsedilemez kıymetli kardeşlerim. Evet, şeytan ve türevleri şahsiyetsiz gençlere de hayrandır. Çünkü şahsiyetin olmadığı yerde ne ilim, ne cihat, ne de dava olur. Bir duruşu, bir kimliği, bir mücadelesi, bir derdi olmayan gençlerin İslam medeniyetinin inşasında hiçbir katkısı olamaz. Böyle gençler ne haksızlıklara ne de adaletsizliklere karşı durabilir. Selin önündeki çöp yığınları gibi sağdan sola savrulan, kendi inancından, kimliğinden ve değerlerinden haberi olmayan gençlerin şeytan ve türevlerine baş kaldırması da kıymetli kardeşlerim düşünülemez. Aziz kardeşlerim, şeytan ve türevleri dertsiz gençleri de çok sever, çok beğenir. Çünkü kendi gündemi olmayan, Müslümanların derdiyle dertlenmeyen gençlerin ümmetin sorunlarına da çare üretmesi beklenemez. Ömrünü dizilerle, filmlerle, flört ve internette tüketen bir futbol takımının maçını kaçırdığına üzüldüğü kadar bir namazı kaçırdığına üzülmeyen, popüler kültürün peşinden eriyip giden gençler şeytan ve türevleri için vazgeçilmez gençlerdir aziz kardeşlerim. Çünkü derdin olmadığı yerde şeytana karşı direniş de olmaz. Şeytan ve türevleri zamanını planlamayan ve sürekli erteleyen gençleri de çok sever. Çünkü planlanmamış ve her dakikası değerlendirilmemiş bir hayat, heba edilmiş bir hayattır. İbadet planı, okuma planı, dinlenme planı, İslami faaliyet planı olmayan bir yaşam tarzı tam da şeytanın istediği bir yaşam tarzıdır kıymetli müminler. Çünkü sahibi tarafından planlanmayan bir hayat hep başkaları tarafından planlanır ve yönlendirilir.
Şeytan ve türevleri kendi dinini, davasını, tarihini ve değerlerini bilmeyen ve öğrenmek için de bir çaba sarf etmeyen gençleri de çok sever. Çünkü kendi dininden ve değerlerinden haberi olmayan gençler zamanla başkalarının değerlerine ve kavramlarına hayran olurlar. Kendi geçmişini ve tarihini bilmeyen, kendi kahramanlarını tanımayan gençler yalan bir tarihin ve sahte kahramanların peşine takılıp giderler kıymetli kardeşlerim. Onun için şeytan ve türevlerinin en nefret ettiği gençler. Ey kardeşlerim, genç kardeşlerim, size sesleniyorum. Şeytan ve türevlerinin en nefret ettiği gençler işte tüm bu hatalardan mümkün olduğunca kurtulmaya çalışan ve yeniden bir besmele çekerek hayatını düzene koymaya çalışan gençlerdir.